İBRANİLER 12. Bölüm. Bakın, sayısız iman şahidi etrafımızı bir bulut gibi sarıyor. Önümüzde bir yarış var. O halde bize engel olan her şeyi ve bizi kolayca saran günahı üzerimizden atalım. Önümüzdeki yarışı azimle koşalım. Gözümüz İsa'da olsun. O imanımızın öncüsü ve tamamlayıcısıdır. İsa utancı hiçe sayıp çarmıhta ölüme katlandı. Çünkü kendisini bekleyen sevinci biliyordu. Şimdi Allah'ın tahtının sağında oturmaktadır. Günahkarların bunca husumetine katlanan İsa'yı düşünün. Böylece yorulup cesaretinizi yitirmezsiniz. Günaha karşı verdiğiniz mücadelede henüz kanınızı akıtacak kadar direnmiş değilsiniz. Ancak size verilen nasihati unuttunuz. Bu nasihatte size oğullar diye hitap edilmektedir. Nitekim Süleyman Peygamber şöyle yazdı.
Oğlum, Rabbin terbiyesini hafife alma. Rab seni azarlarsa cesaretini kaybetme. Çünkü Rab sevdiği insanı terbiye eder. Evlatlığa kabul ettiği herkesi gerektiğinde cezalandırır.
Allah sizi terbiye ettiği zaman acılara katlanın. Allah size bir baba gibi davranıyor. Her baba oğlunu terbiye eder. Allah bütün evlatlarına yaptığı gibi sizi de terbiye etmektedir. Etmezse onun hakiki evlatları olamazsınız. Sahipsiz gayrimeşru çocuklar durumunda kalırsınız. Kaldı ki dünyevi babalarımız da bizi terbiye ederdi. Biz de onlara saygı duyardık. Allah ruhani babamızdır. Öyleyse ona teslim olmamız çok daha önemlidir. Öyle yaparsak ebedi hayatımız olur. Dünyevi babalarımız bizi kısa bir süre için uygun gördükleri gibi terbiye ettiler. Fakat Allah bizi kendi yararımıza terbiye eder. Ancak böylece onun gibi pak oluruz. Terbiye edilmek ilk başta insana hoş gelmez. İnsanın canını yakar. Fakat böyle eğitilenler en sonunda bunun yararını görür. Salih hayatın ürünü olan selamete erişirler. Bunun için sarkık ellerinizi kaldırın, bükük dizlerinizi doğrultun. Ayaklarınıza düz yollar açın. O zaman burkulan ayak sakat kalmaz, tersine iyileşir. Herkesle barış içinde yaşamaya çalışın. Kendinizi tamamen Rab'be vakfedin. Bunu yapmayanlar Rab'bi göremeyecek. Sakın hiçbiriniz Allah'ın lütfundan mahrum kalmasın. Aranızda kimse zararlı bir ot gibi büyüyüp fesat çıkarmasın, birçoklarını zehirlemesin.
Hiçbiriniz fuhuş yapmasın ya da Esav gibi mukaddes değerleri bayağı görmesin. Esav, İshak'ın ilk oğlu olarak özel haklara sahipti. Bu hakları bir öğün yemeğe sattı. Bildiğiniz gibi Esav daha sonra ilk oğul olduğu için babasının hayır duasını istedi. Fakat bu isteği reddedildi. Esav babasının hayır duası için gözyaşı döküp yalvardı. Fakat babasının verdiği kararı değiştiremedi. Sizler İsrail halkının durumunda değilsiniz. Sina Dağı gibi müşahhas bir dağa yaklaşmadınız. O dağ alev alev yanıyordu. Koyu karanlık ve fırtınalarla doluydu. Aşağıda borazan çalıyordu. Dağdan ilahi bir ses geliyordu. İsrailoğulları bu sese tahammül edemediler. Sesin kesilmesi için yalvardılar. Çünkü Allah'ın
Dağa bir hayvan bile dokunsa taşlansın.
emrine dayanamadılar. Manzara o kadar korkunçtu ki Musa
Çok korkuyorum. Tir tir titriyorum.
dedi: Sizse Siyon Dağı'na, ebedi Allah'ın şehri Semavi Kudüs'e yaklaştınız. Bayram sevinci içindeki binlerce meleğe katıldınız. İlk doğan oğullar gibi Allah'ın bütün nimetlerini miras alanlara, adları semada yazılı olanların cemaatine katıldınız. Herkesin hakimi olan Allah'a geldiniz. Kemale erdirilmiş salih kişilerin ruhlarına ve İsa'ya yaklaştınız. İsa, Allah'la halkı arasında yeni bir ahit düzenlemiştir. Onun çarmıhta akıtılan kanı, Habil'in kanından çok daha anlamlıdır. Sakın size seslenen Allah'ı dinlemeyi reddetmeyin. Allah, Musa peygamber vasıtasıyla insanları yeryüzünde uyardı. Onu dinlemeyi reddedenler cezadan kurtulamadılar. Şimdi Allah bizi semadan uyarıyor. Ondan yüz çevirirsek, bizim de kurtulamayacağımız çok daha kesindir. Musa'nın zamanında Allah'ın sesi sadece yeri sarsmıştı. Şimdi ise Allah
Bir kez daha yalnız yeri değil göğü de sarsacağım.
diye vaat etmiştir. Bir kez daha sözü şu anlama geliyor. Yaratılmış olan her şey sarsılıp ortadan kalkacak. Sadece sarsılmaz şeyler kalacak. Allah'ın hükümranlığı sarsılmaz. O hükümranlığa nail olduğumuz için minnettar olalım. Böylece Allah'ı razı edecek şekilde saygı ve korkuyla ibadet edebiliriz. Çünkü Allah'ımız yakıp yok eden bir ateş gibidir.